Bugün sizlerle birlikte süt pastörizasyonu uygulamamıza devam edeceğiz. Bu videoda tanımlamalar yapacağız. Değişken tanımlamaları gerçekleştireceğiz. Pastörizasyonda kullanacağımız değişkenleri gerçekleştireceğiz. Ve kaba hatlarıyla oluşturacağız. Yani tankları, siloları yerleştireceğiz. Bunları göstereceğim size. İlk olarak Citect Explorer kısmına geldik. Dosyamız burada. Geçen hafta motor uygulaması gerçekleştirmiştik. Bir start stop'la motor kontrolü yapmıştık. Bu hafta şimdi daha çok uygulamamıza, yani pastörizasyon uygulamasına giriş yapacağız. Öncelikle buradan tags kısmına geliyoruz. Tagler, değişkenler. Buradan Variable Tags'lere tıklayacağız. Variable Tags'lere tıkladım. Ve burada aşağıda Project Editor'da uyarı veriyor. Burada tanımlamalar gerçekleştireceğiz şimdi. Bu tanımlamaları şimdi ben neye göre gerçekleştireceğim? Ona bakalım. Burada yayınlanan bir kaynak var. Bu kaynakta adım adım anlatıyor süt pastörizasyonunun yapılma şeyini. Site Project Visio Citect üzerinden projeyi anlatıyor. Biz de bunlara göre ilerleyeceğiz. Buna göre adım atacağız. Değişkenlerimiz burada. Sırayla gireceğim ben bu değişkenleri. Öncelikle Liq Silo PV'yi gireceğim. Ve bu değerleri sırayla anlatacağım size her bir değere. Öncelikle şuradan giriyorum. Önceki uygulamamızdan kalan motor değişkenimiz var. Bir tane gösteriyor. Göründüğü gibi. Sadece bir tane değişkenimiz var. Şimdi buraya yazıyoruz. Öncelikle Liq Silo PV yazmamız gerekiyor. Şunu silelim. Liq alt tire silo PV. Evet. Bunu yazdık. Şimdi burada şunları değiştirmeyeceğiz. Cluster name, pastörizasyon yine devam. IO device, milk device 1. Başka yok zaten tanımlamamız. Bir tane kullanacağız. Uyarı verdi. Önemli değil. Tanımlama tam gerçekleşmediği için kendi kafasına göre şey yaptı. Bir dakika. Ben bunu bir kapatayım. Bir daha açayım. Şuradan bir text kısmından bir daha açalım. Şunu bir daha yazalım. Liq Silo PV yazdım. Tamam. Şimdi bunları dokunmuyorum. Bunlar aynı devam. Adres kısmı değişecek. Burada %M V olması lazım. %M V sıfırdan başlayacağız. %M word yani M word. Çünkü buradaki değişkenimiz integer tipinde. Bunu da ayarlayacağım. Buradan da veri tipini yani data tipini seçiyorum. Buradan integer seçiyorum. Int. O yüzden mword ile başlaması lazım adresimiz. Öyle değişken olması lazım. Şimdi bunları yaptıktan sonra raw 0, raw full bunları girmem lazım. 0 ile 32.767. 0 ile 32.767. Bir daha kontrol edeyim. Evet. Bunlar biz sahadan analog sinyal verileri aldığımız zaman her an değişen veriler olduğu için bunları biz bir dijital bir şeye dönüştürmemiz lazım. Nasıl desem, sayısal bir değişkene dönüştürmemiz lazım. Yani elektriksel formata dönüştürmemiz lazım. Dışarıdan alıp atıyorum. Şimdi burada yapacağımız uygulamada litre mesela litre ne kadar tankta litre olduğunu görmemiz için burada elektriksel olarak değişkenleri tanımlamamız lazım. Yani analogu Word tipinde değişken tanımlıyoruz. Bu değerler arasında oluyor, yani Word değişkeni 0 ile 32.762 arasında değerler alabiliyor. Şimdi bunu bizim SCADA ekranına göre görünür, yani SCADA ekranına uygun şekilde ayarlamamız lazım, göstermemiz lazım. Şimdi SCADA ekranında atıyorum tankta ne kadar görünmesi lazım? En az 0 mesela, 0 ile burada da yazıyor. Engineering full 1000 diyor. 1000 yapmamız lazım. 1000. Bunu 1000 yaptıktan sonra Engineer Unit diyor. Yani birimi diyor. Buradan ne diyoruz? Litreyi seçeceğiz. Litre. Yani 0 ile 1000 litre arasında değişiyor. Bu tek. Full değer geldiğinde 32.762 değeri geldiğinde sağdan elektrikli olarak burada Engineering Full Scale'da 1000 değeri gözükmesi gerekiyor. Şimdi buradan litreyi seçiyoruz. Litre şurada. Şuradan litreyi seçtim ve format. Şimdi formatta şurada 4 kare yazıyor. Bir de EU yazıyor. Bunları anlatacağım şimdi. Format 4 kare seçtim ve EU yazdım. Bu 4 tane kare şunu gösteriyor, yani kaç rakam olacak. Engineering Full Scale kaç rakamdan bitiyor. Onu gösteriyor. Yani 4 rakam max. Burada 4 tane kare olması gerekiyor. Ondan sonra da bunu sana da EU, yani Engineering Units, yani burada ekranda, SCADA ekranında atıyorum 1000 EU, yani litre birimi gözüküyor burada EU yerine. O yüzden yani 1000 litreyi ifade ediyor aslında bu. Bunu hep yapmamız gerekiyor. EU yazmamız gerekiyor. Şimdi ölü band, dead band, yani bu da sağdan aldığımız değişken, sürekli değişken verileri atıyorum bir seviye, litre seviyesi sürekli farklı küçük küçük oynamalar yapıyor mesela, atıyorum artıyor, azalıyor, artıyor, azalıyor. Yani analog veri olduğu için sürekli değişiyor. Yani biz burada bir yüzde bir değer girdiğimiz zaman, yani yüzde atıyorum 1, 2 gibi değer girdiğimiz zaman bunları göz ardı ediyor. Yani %2'lik bir değişimi göz ardı ediyor. Yani şey yapmıyor. Yine aynı full atıyorum 100 bin şey pardon 1000 diyelim. Değişkenimiz 1000 litre. En fazla 1000 litrede. Ama bu oynuyor aslında 998 atıyorum 1001 gibi. Yani artı azalabilir. Bu onu sabit gösteriyor. 1000 diye direkt gösteriyor. Ondan bahsediyor. Şimdi dokunmuyoruz. Şu anlık ona gerek yok. Bunları tamamladıktan sonra add ediyoruz. Ve iki tane değişkenimiz oldu. Onu gösteriyor. Şimdi buradan tekrar devam ediyorum. Leak Balance PV. Şuradan Leak Balance. Şuradan şunu değiştireceğim. Buradan balance yazdım. Burada gördüğünüz gibi Word şeyler değişmiyor. Rev 0, Rev full. Yine aynı Word değişkeni kadar değerler atılıyor. Değiştirmiyoruz burayı. Burada balansımız diyor ki 100 litre diyor. Full diyor. 100 litre. Şunu bir sıfırını siliyoruz. Birim aynı litre. Bunu tekrar yazıyoruz. Bu sefer 100 olduğu için, yani 3 rakamlı olduğu için buradan 3 kare seçiyoruz bu şekilde. Sonra tekrar EU yazıyoruz. Evet. Bunu da add ediyoruz. Pardon. Yanlış yaptık. Şu an adresi atamadık. Bunu silelim.
İkisine de aynı adresi attık. Burada bir hata verebilir. O yüzden hata vereceği için şu adresleri düzeltmem gerekiyor. Şimdi şunu 1 yapıyorum. Ve tekrar edit diyorum. 4 oldu. Öncekine gidip şunu siliyorum. Şunu silmem lazım. Evet. Şu an düzeldi. Evet. Kontrol ediyorum. Evet. Şimdi buradan devam edeceğim. Switch send. Şunu komple sileyim. Switch send. Neyle bitiyordu? PV. Şu adresi değiştiriyorum. Bakıyorum. Neymiş bu? RPM yani hız. 0 ile 1000 arasında. 0 ile 1000 arasında bir değer. Buradan Engineering Unit değiştirmem gerekiyor RPM ile. RPM, RPM. RPM'i bulmam lazım. Heh, burada. Bunu tekrar değiştiriyorum. Buradan 1000 olduğu için EU yazıyorum. Tamam. Edit dedim. Şimdi devam ediyorum. Pick homok. Pick homok. Pick homok PV. Bunun adresinde 3 dedim. Bu neymiş? Kilopascal'mış. Maksimum 100 kilopascal diyor. Şunu 100 yapıyorum tekrar. Bunu da kilo P'ye alıyorum. Ve formatı da yine 3 kareye çekiyorum ve EU yazıyorum. Edit dedim. Evet. Şimdi ne kaldı? Tick cool PV. Tick cool PV. Evet, bakalım. Bu neymiş? Şurada yazıyor. Bu da bir sıcaklık derecesi. Eksi 10 ile 120 derece arasında değişiyormuş. Şimdi burayı eksi 10 diyorum. Buraya eksi 10. Buraya da 120 dedim. Buradan dereceyi alıyorum. Engineering Unit'i. Derece, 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 derece en üstte burada. Şimdi bunu değiştirmiyorum. Yine 3 kare EU. Aynı şekilde. Burada da gözüküyor zaten. Evet. Edit dedim.
Şey değiştirmedim herhalde. Evet, değiştirmemişim. Şunun adresini bir daha değiştireyim. Add dedim. Şu adresleri sürekli unutuyorum da. Bunu silmem gerekiyor şimdi. Evet. Şu an bir problem yok. Evet. Tik PV tik P1 PV tik P1 PV. Bunun ne varmış? Bunun sadece adresini değiştiriyorum. Başka hiçbir değişen yok. Yani şekilde eksi 10 120 derece arası. Buna sadece adresi değiştireceğim. Mword 5 diyeceğim. Şunu da biraz büyütelim de. Şöyle büyütelim. Add dedim. Şimdi tik P2. Yine aynı şekilde 4'e kadar bu şekilde devam edeceğim. Şunu hemen 6'ya çekelim. Mword 6. Add dedim. Tik P3. Buradan da Mword 7 dedim. Add dedim. P4. Adresini arttırıyorum sadece. Adres değişiyor. Diğerleri aynı. Bunu da OK dedim. Evet. Şimdi tik HMPV kaldı. Tik HMPV. Evet. Bunda neymiş? Değişken. Bunda da aynıymış. Bunda da sadece adresi değiştiriyorum. Add dedim. Tik hold PV. Bu da aynı şekilde hold. Hold. Sadece adresi arttırıyorum şöyle. Bu şekilde add dedim. Şimdi analog verilerimiz, integer değişkenlerimiz bitti. Bu değişkenler bittikten sonra bir de dijital değişkenlerimiz var. İşte bunları yazalım. Agitatör, silo ve agitatör. Bunlar dijital. Agitatör, silo, V. Evet, şimdi şunları siliyorum. M-Word kaldırıyorum. %M ile başlıyorum. Çünkü dijital olduğu için. %M 0 tanımlamıştık ilk başta. Motor değişkenimiz vardı. %M1'den devam ediyorum. Sonra değişken tipini dijitale çekiyorum. Ve dijitale çektiğim için şunlara gerek yok. Bunlara bir şey yazmama gerek yok. Bunları siliyorum. Evet. Add dedim. Şimdi agitatör Alfast diyor. Alfast, şunu da değiştireceğim. Alfast adresini değiştiriyorum sadece. M Word 2 %M2 şeklinde. Add dedim. Ne kaldı? Centrifuge clear V. Clear V. Şimdi buna girelim. Sileyim şöyle. Centrifuge out clear V. %M3 diyorum buna da. Add dedim. Şimdi bunu da bitirdik. Pump fuel CMD kaldı. Pump fuel CMD. Adresini değiştiriyorum. 4. Add dedim. Şimdi ne kaldı? Valve, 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 cool, CMD. Evet. Bunda M5, M5 diyorum. Add dedim. Ondan sonra HV kalmış. Buna 6 diyorum. Add diyorum. Ne kaldı? Valve flow CMD kaldı bir de. Da flow akıştan geliyor. Buna da 7. adresi verdim. %M7. Add dedim. Ve bütün uygulamamızda kullanacağımız değişkenleri tanımlamış olduk burada. Şimdi burayla işimiz kalmadı. Burayı kapatalım. Bunu da add dedim. Bunu da kapatalım.
Şimdi tekrar Citect Explorer'a gelelim. Şuradan bir neyse page kısmına geliyoruz. Page. Buradan create a new page diyoruz. Yeni bir sayfa açalım. Açtık şimdi. Şöyle bir sayfa açtık. Evet. Şimdi burada kullanacağımız tankları, siloları bunlardan tanımlamasını yapacağız. Yani görüntüsünü oluşturacağız. Buradan geliyoruz. Buradan şu pervane sembol fet. Buradan geliyoruz. Pardon. Şuradan pass sembol. Pass sembole tıklamamız gerekiyor. Pass sembole tıklayıp buradan öncelikle tank silo tankını belirlemem lazım. Bu yüzden tank cylindrical'a geliyorum. Tank cylindrical aşağıda kaldı. Tank cylindrical. Buradan buna tıklıyorum. Ve tanklar seçiyorum buradan. Evet. Bir dakika. Yanlış oldu. Şunu bir silelim. Şunu bir kaldıralım. Şu şekil geldi tankımız. Tekrar basıyorum. Buradan tank cycle comp 30'a geliyorum. Ve buradan tank tall large seçiyorum böyle bu şekilde. Bunları kullanacağız uygulamamızda. Bu şekilde seçtim. Şimdi tekrar aynı yere giriyorum. Şimdi centrifuge bulmam lazım. Centrifuge. Hemen C'ye geliyorum. C'den fazla gittim. Centrifuge. Buradan en sol üsttekini seçiyoruz. En baştakini seçelim. Şu şekilde. Şöyle biraz küçültelim, genişletelim. Daha şık bir görüntü olsun. Neyse. Şimdilik böyle kalsın. Şimdi bu üçünü seçtikten sonra bizim burada pas sembolde olmayan daha şeyler eklememiz lazım. Değişkenler eklememiz lazım. Bunların şekilleri de kendimiz import ediyoruz. Şeyden ekleyip internetten yükleyip fotoğrafını buraya import edebiliyoruz. Onu göstereceğim size. Buradan File'a gelip Import diyoruz. Import. Bakıyoruz. Burada indirilenlerde homojenize tank, coil ve balans tankı. Bu üçüne ihtiyacımız var. Bunları sırayla seçiyorum. Şu şekilde. Evet, biraz büyük oldu. Şunu şöyle küçültelim. Biraz daha küçültelim. Küçültelim. Şöyle konumunu değiştirelim de. Şu şekil. Bu şekil gelsin. Şimdi diğerlerini de import edeyim. Import coil. Bu homojenize tankımız. Bu coil'imiz. Şu şekil. Daha küçültelim. Şöyle dursun. Daha import ediyoruz. Balans tankımız. Bu da bu şekilde. Şunları şöyle şu şekil küçültüyorum. Şöyle güzel bir şekil alsın diye. Evet. Şimdi pastörizasyonda kullanacağımız şekiller kabataslak bu şekilde. Şimdi göründüğü gibi bunun arkasında sarı farklı bir renk var. Yani biraz tuhaf duruyor. O yüzden şu arka sayfayı değiştireceğim. Mavi değil de sarı yapacağım şunlara benzesin diye. Yani sanki kendi şekliymiş gibi, programın kendi şekliymiş gibi güzel bir görüntü oluşturmaya çalışacağım. Buradan sağ tık yapıyorum. Sayfanın üzerine sağ tık yapıyorum. Page Properties, özellikler diyorum. Ve Appearance kısmından Page Color diyor. Bunu seçiyorum ve bakıyorum buradan. Şu sarı renge tıklayayım. Uygula diyeyim. Bir kontrol edeyim bakayım. Yani hemen hemen aynı arka sayfayla pek daha güzel bir görüntü oluştu şimdi. Tamam dedim. Bu şekilde oluşmuş oldu. Bir dahaki dersimizde, bir dahaki videoda daha doğrusu bunları bağlantısını kabataslak tanımlamalarını yapacağız. Daha düzenli görünümünü daha düzenli görünür hale getireceğiz. Yani daha düzenli görünecek. Şimdilik bunlar böyle kalsın. Buradan son olarak file diyelim, bir save edelim page'imizi. Buradan page ismi diyor. Şuradan past diyelim. Pastörizasyonu pastı. Past. OK diyoruz. Evet. Uygulamamız bu kadardı bu videoda. İzlediğiniz için teşekkür ederim.